Merhaba arkadaşlar, Memu'ya hoş geldiniz. Klasikleşen konseptimiz yapay zeka maç analizlerine hoş geldiniz. Bizi YouTube üzerinden takip etmeyi unutmayın. Videolar ilk olarak oraya yüklenir. Her zaman ilk izleyen siz olabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi de ihmal etmeyin. Videoya geçelim, iyi seyirler. Beşiktaş, Malmö maçıyla başlayalım. Beşiktaş son dönemlerde iç saha performansında inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Özellikle Avrupa Ligi'nde büyük rakiplere karşı zorlanan Beşiktaş, son on Avrupa maçında sadece birkaç galibiyet alabildi. Son maçlarında Lyon'a karşı deplasmanda kazanarak moral buldu fakat ligde ve Avrupa'da tutarlılık sorunu yaşıyor. Malmö ise deplasmanlarda nispeten daha etkili. Beşiktaş'ın teknik direktörü hücum odaklı bir futbol benimserken, Malmö ise daha savunmacı ve disiplinli bir oyun anlayışına sahip. Beşiktaş kendi sahasında baskılı oynamaya çalışacak, ancak savunmada verdiği açıklar Malmö'ye kontratak şansı tanıyabilir. Beşiktaş ev sahibi avantajı ve taraftar desteği ile favori durumda. Ancak Malmö'nün savunma disiplinini göz önüne alırsak, tek farklı ev sahibi galibiyeti beklentim var. Hadi gidelim Bodo Glimt, Karabağ maçına. Bodo Glimt etkili bir oyun sergiliyor. Özellikle ev sahibi olduklarında daha baskılı bir performans gösteriyorlar ve çoğunlukla maç başına iki veya daha fazla gol atma oranına sahipler. Ve Karabağ arasında yedi Kasım'da oynanacak UEFA Avrupa Ligi maçında her iki takımın da dinamik oyun yapısı dikkat çekiyor. Bodo Glimt, Norveç Elite Serien'de güçlü bir sezon geçirirken Avrupa sahnesinde de önemli bir performans sergiliyor. Hücumda hızlı geçişlerle rakiplerine baskı kuran bir oyun tarzı benimsiyorlar ve iç sahada oldukça başarılılar. Özellikle hava şartlarına ve zorlu yapay çim zeminlerine alışık olmaları rakiplerine karşı önemli bir avantaj sağlıyor. Öte yandan Karabağ ise Avrupa kupalarında sürekli boy gösteren deneyimli bir ekip ve teknik direktörleri Gurban Gurbanov'un tecrübesi sahaya etkili bir şekilde yansıyor. Hücumda daha dengeli ve kontrollü bir oyun tercih ediyorlar, ancak deplasman maçlarında zaman zaman zorlandıkları gözlemleniyor. Karabağ'ın savunma ağırlıklı bir oyun sergileyip hızlı kontra ataklarla pozisyon arayabileceğini düşünüyorum. İki gol üstünde bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Hadi gidelim Frankfurt, Slavia Prag maçına. UEFA Avrupa Ligi'nde oldukça çekişmeli geçmesi beklenen Frankfurt-Slavia Prag maçı Almanya'da oynanacak. Her iki takım da güçlü bir form grafiği yakalamış durumda ve grup aşamalarında ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Frankfurt Bundesliga'da dalgalı bir sezon geçirse de son haftalarda çıkış gösteriyor. Özellikle ev sahibi olduklarında daha güçlü oynadıkları ve yüksek presle rakiplerini zorladıkları biliniyor. Slavia Prag ise Çek Ligi'nde uzun süredir zirvede bulunuyor ve Avrupa'da da iddialı bir performans sergiliyor. Slavia'nın son on maçında sadece bir mağlubiyeti bulunuyor. Geri kalan maçları ise galibiyet ve beraberliklerle kapattı.
Hücum hattında hızlı paslarla rakip savunmayı yormayı amaçlayan Prag ekibi, deplasmanlarda da etkili bir performans sergiliyor. Frankfurt'un baskılı oyunu, Prag'ın kontra atak stratejisi korner sayısını artırabilir. sekiz korner üstü bir maç bekliyorum. Her iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Hadi gidelim Galatasaray, Tottenham maçına. Galatasaray ve Tottenham arasındaki UEFA Avrupa Ligi maçına baktığımızda, yedi Kasım'da İstanbul'da oynanacak bu maçta iki takımın da formda olduğunu ve gol açısından verimli bir performans sergilediğini görüyoruz. Her iki takım da Avrupa'da gol bulma konusunda yetenekli ve oldukça tempolu oynuyor. Bu da maça yüksek beklentilerle bakmamıza neden oluyor. Galatasaray son maçlarında yüksek skorlarla öne çıkıyor ve hücumda etkili bir oyun sergiliyor. Özellikle ev sahibi olduklarında daha baskılı bir performans gösteriyorlar ve çoğunlukla maç başına iki veya daha fazla gol atma oranına sahipler. Tottenham ise Premier Lig'de güçlü rakiplerle zorlu maçlar geçirmesine rağmen genel olarak başarılı bir performans gösteriyor. Son maçlarda Manchester City gibi güçlü bir takıma karşı galip gelmiş olmaları, formda olduklarının bir göstergesi. Ayrıca deplasmanda da yüksek tempoda oynayıp skora katkıda bulunabiliyorlar. Maçta her iki takımın da hücum gücüne baktığımızda iki gol üstü bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Hadi gidelim A Z Alkmaar Fenerbahçe maçına. A Z Alkmaar ise son dönemlerde istikrarsız bir grafik sergiliyor. Özellikle Avrupa maçlarında Tottenham gibi güçlü rakiplere karşı zorlandılar. Hollanda Ligi'nde ise son maçlarında kaybettikleri puanlar ile sıkıntılar yaşadılar. A Z bu maçta özellikle kendi sahasında olmanın avantajını kullanarak toparlanmaya çalışacaktır. Fenerbahçe topa sahip olup oyunu kontrol etmeye çalışıyor. A Z Alkmaar ise daha çok kontratak futboluna dayanıyor ve rakip savunmadaki açıkları hızlı hücumlarla değerlendirmeyi hedefliyor. Maçtaki en olası senaryo beraberlik gibi duruyor. Evet arkadaşlar, sizlerle bazı Avrupa Ligi maçlarını analiz ettik. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube üzerinden takip ederseniz en güncel videoları ilk izleyenlerden biri olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.